Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Benim adım Yasemin Saatçi. Kusura bakmayın arkadaşlar, hiç böyle olmasını istemezdim ama gerçekten ben artık bir konuda artık şikayetçiyim. Yani bakın, abonelerim çok az. Görüntülemem zaten ona bakarsan az. Ama niçin? Ben size ne kötülük yaptım arkadaşlar? Yani o kadar güzel videolarımı çektim ben. Dışarıdan bir video çektim. Kendi burnumun tanıtma videosu çektim. Sonra <laughs> koronavirüsle ilgili bir video çektim. Bayramlarımı ilettim. Ama hala öyleyken de az arkadaşlar. Bana daha da bir fazla bir abone, daha da fazla bir görüntüleme lazım. Ben böyle yapamam ki. Üzgünüm arkadaşlar ama gerçekten de ben de böyle hiç ağlamak kendimi istemiyordum. Benim sanki hiç hoşuma gidiyor mu böyle ağlamak? Ama zaten bugünlerde birazcık dertliyim yani. Derdim birazcık çok bol yani. Bana o yüzden içimden böyle ağlamak geldi. Evet, diğer videolarda gördüm, eğlendim ama bugün şimdi böyleyim. Yani şimdi de böyleyim. E, ne yapabilirim yani? Hem <laughs> nasıl desem ben şimdi size arkadaşlar. Lütfen bana biraz yardımcı olmaya çalışın. Hiç hiç görüntülemem fazla değil. Abonelerim desen zaten o da hiç fazla değil, yüzde yüz zaten. Ben demek istiyorum ki bana birazcık yardımcı olmaya çalışın lütfen. Görüntüleme ve aboneler fazla olsun. Ben çünkü ben bu videoyu boşa çekmiyorum. Ben kendi emeğimle, ben kendi kazancımla çekiyorum ben bunları. Ben yani sizin eğlendirmek, sizi güldürmek için de değil. Ben sadece ben kendi emeğimle çekiyorum. Ben YouTube'cuyum zaten. Ben burada işimi gücümü yapmaya çalışıyorum. Bana lütfen yardımcı olun. Bana acıyın. Benim durumumu acıyın lütfen. Zaten beğendiyseniz yani abone belli olur. Sonra beğendiyseniz zaten görüntüleme belli olur. Zaten beğenmediyseniz yani apaçık ortada yani görüntülemelerden abonenin durumu hep belli. Kusura bakmayın arkadaşlar ama gerçekten yaptığınız hiç hoşuma gitmiyor. Bugün ben bu güleğinde ben bu videoyu çektiysem ben size karşı belli ettirmedim. Bu içimin cız ettiğini size karşı belli ettirmedim. Ben çünkü eğer gerçekten böyle bir şey yapsaydım yani o zaman gerçekten de ne olurdu bilmiyorum. Gerçekten. Zaten benim zaten durumlarım, derdim ve başımdan zaten aşkın. Bir de üstüne üstlük lütfen siz de yapmayın. Ne olur ben size bir şey yapmadım. Siz de bana böyle etmeyin ya. Ne olur mu arkadaşlar lütfen. Yalvarıyorum artık size. Şu görüntülemeler ve aboneler fazla olsun. Aboneler fazla olsun. Ben kötü bir şey demiyorum. Bir de görüntülemeler de fazla olsun. Ben öyle fazla bir şey istemiyorum zaten. Herkesten gibi para da istemiyorum. Hani anlamıyorum ki el alem, zaten el alem ne yapıyor yani size? Ben onu anlamadım yani. El alem şimdi ne yapıyor? El alem zaten ne yapıyordu o kadar onun videolarını beğeniyorsunuz. Yani bizimkine gelince beğenmiyorsunuz. Yani Onu kazandım yani bizimki patlıcan mı kardeşim yani öyle bir saçmalık olur mu şimdi? Ben valla hile, hile derim anca ben buna. Ben hileden başka ben ne diyebilirim? Siz ama şöminenin adamını şey yapıyorsunuz, beğeniyorsunuz yani onun beğenişleri bile zaten fazla fazla. Ondan sonra görüntüleme, görüntülemeler bir kere fazla, aboneler bir kere fazla. Ama ben de gelince hiç abone yok, görüntüleme yok ama niye, niye, niye? Niye yani ben bir şey yapmadım ki. Zaten derdim zaten burnumda, canım zaten çok sıkılıyor bugünlerde. Ben gerçekten o yüzden bir şey yap- yapamayınca bir video çekmeye karar verdim. Koronavirüsle ilgili kurallarımı da anlattım. Ondan sonra bayramlarımı dilettim. Daha önce dedim dışarıdan bir video çektim. E tamam şimdi benden adam ne istiyorsunuz ya canımı mı alayım, tövbe estağfurullah ya, bana böyle neler konuşturuyorsunuz Arife günü. Yani yapmam gereken, yani demek istiyorum ki arkadaşlar ben, ben sadece yaptığım emeğimin karşılığını istiyorum. Ben kötü bir şey istemiyorum. Ben yani yaptığımın emeğinin yani karşılığını istiyorum. Ben yani sizden bu kadarını yani istiyorum ancak. Ben şu anda emeğimi istiyorum. Ben emeğimin karşılığını istiyorum. Bana bu emeğimin karşılığını geri vereceksiniz peki. Sizin şu anda bunu yapmanız gereken bu görev bu. Bana emeğimin karşılığını verin. Görüntülemeler fazla olsun. Aboneler fazla olsun. Daha bunu zaten e, ben ya benim önceden konuşmaya çalışmıştım ama YouTube kanalıma bir türlü yükleyememişti. Hesap doğrula falan işte çıktı. Ben de işte o yüzden de mecburen daha bir daha bir şey diyemedim artık arkadaşlar. Ama artık bugün patlamak zorundayım. Zaten derdim benim de başımdan aşkın. Bir de böyle sürekli abonelerimin az olduğunu, görüntülemelerinin az olduğunu böyle gördükçe ben artık kan beynime fışkırıyor. Hani ben benim sinirden kuduruyorum. Beni anlamaya çalışın. Ben keyfimden böyle yapmıyorum yani arkadaşlar. Size sert davrandığımdan da değil. Size kötü davrandığımdan da değil. Size böyle garip garip davranışlardan yaptığımdan da değil. Ben zaten diğer kameralarda da gördüm. Ama şimdi bugün bu haldeysem yani artık illallah yani geldim yeter. Gerçekten bir daha hiç video çekmeyeceğim. Ya ne olacak en sonunda? Ben dedim ama yani ben zaten şimdi o zaman diyorum size. Görüntülemeler fazla olsun. Aboneler fazla olsun. İlla yorum da şart değil. Ama arada bir de yorum da yazın. Benim yaptığım videolardan falan arada bir de yorum da yazın yani. Bunu çünkü size hakkınız var. Ben keyfimden ben video ya da bir şey falan yapmıyorum. Ben aa, bir kere zaten şarkılar çekmiştik. Hatta hiç şarkılar da çekmiştik. Hatırlıyorsunuz zaten. No Masum falan filan hepsini iyi çektim ben size. Ama daha ne yapabilirim yani? Bu kadar da böyle bu kadar da beni öyle üzmenize, bu kadar da benim gücendirmeye gerek yok yani arkadaşlar. Ben onu anlatamıyorum yani işte.
Ya niye, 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 niye? Niye hep bana böyle şeyler oluyor arkadaşlar? Ben kötü bir şey yapmıyorum zaten. Benim öyle bir niyetim yok. Ama niye? Tıkıs tıkıs. Niye yani? Ben ben öyle kötü bir şey yapmıyorum ben size. Zaten ben sadece demek istiyorum ki bir kere de gerçekten aboneler fazla olsun. Yorumlarım fazla yani olsun. Hatta gerekirse yorum da yazmanıza gerek yok. Ama nerede bir de benim yazdığım, yani benim çektiğim yani videolardan yorum da yazın. Ben benim zaten derdim o. Görüntülemeler zaten öyle fazla olsun. Çünkü görüntüleme özellikle önemli. Abone fazla önemli. Bunların zaten her şeyler önemli. Ben çünkü emeğimin karşılığını geri istiyorum. Ben öyle anlamam. Ben emeğimin karşılığını geri istiyorum kardeşim. Bana emeğimin karşılığını geri vereceksiniz. Tıkıs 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 tıkıs. Ben keyfimden yapmıyorum bunları arkadaşlar. Ben sadece emeğimin karşılığını istediğim için ben bunları yapıyorum. Siz de lütfen bana o emeğimin karşılığını verin. Ben kötü bir şey yapmadım. Ben kötü bir video çekmedim yani. Cinsiyet de çekmedim. Sapıklık bir şey de zaten yok burada. Ben sadece demek istiyorum ki ben şu anda kendimi acınacak durumda da getirmiyorum. Ben sadece iyi niyetimden konuşuyorum. Ben çünkü YouTube'cuyum. YouTube'cu. Ben YouTube'cu olduğum yani için ben, bana böyle yorumlar yazmanız gerekiyor. Bir kere öyle öyle yorum yazıp duracağınız ama nasıl ki bana da birazcık yazın yani. O nasıl eğlenme böyle yazıyorsunuz? Yani bana da ne adı yazacaksınız yorumlarını. Öyle yok, ben öyle o zaman kabul mabul etmem ben öyle her şeyi. Hiç kusura bakmayın yani. Ben öyle sürekli ben öyle sizin keyfinizi eğlendiremem. Yani iyice bir düşünün, taşının, ondan sonra kararınızı gerekirse yorumlarınızda yazın yani. Benim evde bunu attığım YouTube kanalım yükleyeceğim videoma yazacaksınız. Yani ona göre ben de zaten videomu çekmeye devam edeceğim yani o zaman. Zaten yarın bir günde <laughs> size doğayla ilgili, bir çevreyle ilgili bir şey söyleyecektim arkadaşlar. Ama siz böyle yaparsanız bak onu da yapmayacağım artık. Yani böyle olmaz yani. Birazcık yani benim işe yarayın, bir faydanız yani olsun. Aboneler üç dört olsun. En azından yükselsin yani. Ben abonelerin yani yükselmesini istiyorum biraz. Ama görüntülemeler bayağı yani. Ben öyle izlediğinizi falan anlayayım ben. Yoksa ben öyle izlediğinizi falan anlayamam yani. Kusura bakmayın. Ben de bir can yani taşıyorum. Ben özellikle size bir video çekip duramam. Yani o yüzden de bir de kendiniz birazcık hem görüntülemeleri arttırın yani arkadaşlar. Birazcık hem tempo gibi bir şey düşünün bunu. Hızlandırın yani. Ben keyfinden ben böyle yapmıyorum. Ben gerçekten keyfinden böyle yapmıyorum. Yapıyorum, yapmıyorum.
Yapmıyorum. Ben sadece iyi niyetimden yapmaya çalışıyorum bunları. Ben zaten size kötü davrandığımdan da, sert davrandığımdan da değil. Ben sadece insan gibi uyardım yani size. Artık gençler yani değil, siz yani düşüneceksiniz bunu. Ona göre düşünün. Gerçekten ona göre ya abonelerimi fazla yapın. Görüntüleme de fazla yapın yani. Bu konuda burada kapansın yani. Ben keyfimden açmayayım hiç meraklı değilim arkadaşlarımdan. Ben bir YouTube'cu olarak yani ben elimden geleni yaptım. Ama artık sıra sizde. Siz de bir izleyici yani olarak bir şeyler yapın yani. Benim böyle gururumu böyle kırmayın yani. İncitmeyin kalbimi. Lütfen arkadaşlar bana biraz yardımcı olun. Bu YouTube'cuya yardımcı olun. Ne olur arkadaşlar. Ben kendimi şu anda izlemiyorum. Bu yüzden iyi niyetimi suistismar etmeyin arkadaşlar. Lütfen. Bir kere iyi niyetimi kullanın. Lütfen. Hatta iyi niyetimi falan da kullanmayın. Bak yine sapıttım işte. Ay. Kusura bakmayın gerçekten son, çok sert çıkıştıysam da çok özür dilerim. Ama ben bilerek yapmadım. Ben sadece iyi niyetimle söyledim bunu. Kötü bir niyetimle değil. Ben bir YouTube'cu olarak görevimi yaptım. Ben videomu çektim. E, yani artık gerisi diyorum siz artık yapacaksınız. Ben öyle bebek değilsiniz ki ben öyle her şeyi söyleyeyim. Elin şu tövbe estağfurullah elin adamlarını şey yapıyorsunuz. Sürekli aboneler fazla oluyor. Görüntülemeler aşırı fazla. E zaten yorumlar sürekli yazıp duruyorsunuz. E peki bende niye o zaman yok? Bende zaten hiç yorum morum yok yani. Hadi geçtim ben abonelerden, görüntülemelerden de. Ama böyle olmaz yani. Yorum bende hiç yok. Ben ne zaman bir video çekmeye kalksam ben o videomun artık bakasım yani geliyor benim. Ben o videomun hep bakıyorum. Her bakışımda da aynı şey zaten. Hiç yorum falan yok. Ama siz yedim görüntülemeleri yükseltin. Abonelerimi yükseltin. Bunları zaten yaparsanız benim kalbimi düzeltirsiniz. Yani ben sadece ne niyetimle yani söyledim. Size kötü davrandıysam da tekrar özür diliyorum. Yani zaten ben bayram e, mesajında diledim. Bugün Arife olduğu için Arife'yi de kutlarım size. Gerçekten arkadaşlarım kusura bakmayın. İçimde olan olduğu için biraz ağladım, biraz öfkelendim. Söz veriyorum bir daha böyle olmayacak ama siz de lütfen benim sözünüzü verin ve tutun. Yani biraz görüntülemeler fazla olsun, aboneler fazla olsun. Gerekirse arada bir de yorum da yazın yani. Elinize böyle korkak alıştırmayın yani. Arada bir de yorum da yani yazın. En adamdan yazıyorsunuz da yani e, bizim başımız gelmiyor yani bize de o zaman yazacaksın. Ne öyle yok. Valla ben bir daha falan çekmem ben. Valla ben bir daha video falan çekmem. O çevre benim doğadan da vazgeçelim. Anladım anlatmam. Vazgeçelim o zaman gerçekten hepten işimi gücümü bırakırım. Hepsi bu yani arkadaşlar.
Pardon, gerçekten özür dilerim yani. İyi değilim ben bugün. Ama gerçekten de içimde olduğu için böyle yaptım. Bir de üstü abonelerim çok az olduğu için, görüntülemelerim az olduğu için, bir de üstü Arda Bey de benim çektiğim videolardan yorum yazmadığınız için. Şu anda üçünden birden bunları yapmadığınız için çok kırgınım arkadaşlar size. Gerçekten kusura bakmayın yani. Size gerçekten de kırgınım biraz. Hatta daha çok da yani diyebiliriz yani. Ne biraz yani oldukça kırgınım zaten size. Evet arkadaşlar, gerçekten bir videomun daha sonuna geldik. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.